Bayrak ölümsüzleşenler mi? Emek ve özgürlük mücadelesinde başta DİSK'in kurucusu katledilen Kemal Türkler olmak üzere bu yolda kaybettiğimiz bütün yoldaşlarımızı, bütün dava arkadaşlarımızı burada saygıyla anıyorum. Anıları ve mücadeleleri önünde saygıyla, özlemle eğiliyorum. Uzak yollardan gelerek bizleri motive eden, onurlandıran DİSK Emekli Sen Genel Başkanı Cengiz Yavuz, Genel Sekreter Fikri Kalender, Genel Mali Sekreter Gülefer Akyürek, Genel Örgütlenme Sekreteri Özlem Şanlıtürk, Genel Kadın Sekreteri Mehtap Çakır, Genel Hukuk Sekreteri Gazi Akmeşe'ye, Genel Dış İlişkiler Sekreteri Erdoğan Tekioğlu'na, Genel Basın ve Halkla İlişkiler Sekreteri Hakan İlker arkadaşlarımıza ayrıca hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, bölgemizi temsilen gelen illerden, Rize'den, Ordu'dan gelen arkadaşlarımıza, şube başkanlarımıza hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, her zaman kapılarını çaldığımızda bize destek sunan, bizi geri çevirmeyen, bizlere dostluğunu, desteğini bizlerden esirgemeyen Atakum Belediye Başkanı, çok eski dostumuz sevgili Cemil Deveci'ye sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdi kahvaltıda çok uzun uzun konuşmalar tabii ki yapmak istemiyorum. Ama Samsun Emek Demokrasi Güçlerinin bütün bileşenlerini tek tek saymak istiyorum. Tek tek her birine teşekkür etmek istiyorum. Biz birlikte güçlüyüz. KESK'in güzel üyeleri, KESK Şubeler Platformu'nun temsilcileri buradalar. Kadın örgütlerimiz, Mor Sarmaşık, Amazon, Kadın Savunması, Türk Kadınlar Birliği buradalar. Bizim Atakum temsilciliğimiz bu organizasyonda emeği geçen kıymetli arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Emek mücadelesinin işçi sınıfının örgütleri, DİSK'in genel işin üyeleri buradalar. Her birine hoş geldiniz diyorum, teşekkürler ediyorum. Değerli dostlar, siyasi partiler buradalar. Atladıklarım olursa lütfen affola. Saymakla bitmez. Biz Samsun'da birlikte güçlüyüz. Emek demokrasi güçlerini oluşturmak için gerçekten çok çaba harcadık. Ama sonuçlarını görüyoruz. Yerken, içerken, kavga ederken, sokakta, her yerde birlikte olmak bizi güçlendiriyor. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız buradalar. İlkadım İlçe Başkanımız buradalar. Atakum İlçe Başkanımız buradalar. Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanımız ve üyeleri buradalar. Adige Derneği temsilcileri buradalar. Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi üyeleri, temsilcileri buradalar. Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanı ve temsilcileri buradalar. Kuzey Kültür Derneği buradalar. Halk Evleri buradalar.
Abi. Abi.
Atakum Belediyesi'nin çok aktif üyeleri iyi işler yapıyorlar ve bizlerle de birlikte çalışıyoruz onlarla. Kent Konseyi üyeleri buradalar. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz Kemal Zeybek, Sayın Kemal Zeybek buradalar. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz, bu dostlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Basına sonsuz teşekkür ediyoruz. Tabii ki basının emeği, biz neredeysek onlar da oradalar. Biz alanlardaysak onlar da alanlardalar. Görünür olmamız için, sesimizi duyurmamız için elimizde avucumuzda kalan duyarlı Birkaç tane basın mensubu arkadaşımız var Samsun'da. Bizim için çok kıymetliler. Onları yürekten kutluyorum. Onları cani gönülden alkışlıyorum. Bizlere bütün çalışmalarımızda omuz veren, sunumlar yapan, kadına yönelik şiddetin her boyutunu tartıştığımız daha 23 Kasım'da yaptık bunu. Avukat genç kadın arkadaşlarımız, hukukçu arkadaşlarımız, psikolog arkadaşlarımız, sosyal hizmetler uzmanı arkadaşlarımız, onlar da bizim konuklarımız.
DİSK Emekli Sen adına şenlendirdiniz. Değerli başkanlarım ve değerli konuklarımız, dayanışma kahvaltımıza tekrar hoş geldiniz. DİSK Emekliler Sendikası, kitle ve sınıf sendikacılığında önemli yeri olan bir sendikadır. Emeklilerin Türkiye'de kurulan ilk sendikasıdır. Sendikamıza üye olan mücadele dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Beraber olduğumuz özgürlük ve demokrasi mücadelesinden emekli olmayan mücadele dostlarım, iyi ki varsınız, iyi ki sizlerle beraberiz, iyi ki yolları beraber arşınlıyoruz. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Afiyet olsun diyorum. Buradan Cemil Başkanımıza da çok çok teşekkür ediyorum bu salonu açtığı için bize. Cemil Başkanım sağ olsun. Evet, çok çok teşekkür ediyorum.
Şimdi sevgili dostlar, DİSK Emekli Sen Genel Başkanımız Cengiz Yavuz sizleri selamlamak isterler. Kendilerini davet ediyorum.
DİSK Emekli Sen Genel Başkanı.
Genel Başkanı.
Abicim geç. Ben genel merkezden geldim. Genel merkezden geldim.
Çok değerli milletvekillerim, saygıdeğer belediye başkanım, demokratik kitle örgütlerinin, emek örgütlerinin temsilcileri, yöneticileri, değerli başkanım tek tek katılımcıları anons etti, selamladı. Dolayısıyla ben tekrar etmeyeceğim. Ancak yüreği, emek, barış ve özgürlük ateşiyle yanan bütün dostları sendikam, DİSK Emekli Sen ve şahsım adına en devrimci duygularımla selamlıyorum. Merhaba.
Dayanışmanın somut bir örneği olan bu buluşmanın düzenlenmesinde emeği geçen tüm arkadaşlarıma öncelikle teşekkür ediyor. Her birinizi umutla, inançla ve dirençle selamlıyorum. Değerli dostlar, sermaye ile iktidarın kol kola gezdiği, iç içe girdiği böylesi bir dönemde işçiler, emekçiler ve emeklilerin dayanışmaya, örgütlenmeye çok daha fazla gereksinim olduğu açıktır. İktidarın ve sermayenin güzel olan her şeye, çevreye, kadına, çocuğa topyekün saldırdığı bu ortamda tarihimizden aldığımız güçle mücadelemizi sürdüreceğimizi, yaşamı ve emeği mücadelesini ilmek ilmek öreceğimizi buradan bir kez daha haykırmak istiyorum. Değerli dostlar, aslında bizler bu tür etkinliklerde durumumuzu, ülkenin durumunu, dünyanın durumunu, emeklilerin durumunu, emeğin durumunu, sınıfımızın, toplumumuzun durumunu masaya yatırırız. Ancak bugün kahvaltıdan hemen sonra bir basın açıklamasıyla bu duygularımızı ve yaşadığımız bu süreci sizlerle paylaşacağımızdan dolayı ben sözlerimi fazla uzatmayacağım. Bu vesileyle buradaki tüm katılımcı arkadaşlarımı da basın açıklamasına da davet etmiş olayım. Orada en yüksek sesimizle, en gür sesimizle iktidara gereken yanıtları, cevapları hep birlikte haykıralım diyorum. Hepinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Var olun, sağ olun değerli dostlar.
Evet, Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi kahvaltımızı şöyle aheste aheste yapalım, çaylarımızı içelim.
Emeklinin öfkesi sermayeyi yenecek. Emeklinin öfkesi sermayeyi yenecek.
Çok kıymetli üyelerimiz, katılımcılarımız, değerli halkımız. Hepinizi DİSK Emekli Sen adına saygıyla selamlıyoruz. Basına ve kamuoyuna. Değerli arkadaşlar, bir ülke düşünün ki asgari ücret işçi tarafı temsilcilerinin mütabakatı alınmadan açlık sınırı seviyesinde belirlenmiş olsun. İşte bu ülke Türkiye. Bugün ortalama ücret haline gelmiş olan asgari ücret milyonlarca ücretli çalışanı açlığa mahkum etmekte. Türkiye açlıkla, yoksullukla anılmaktadır. Enflasyonun her geçen gün arttığı, en temel tüketim maddelerine ulaşımın her geçen gün güçleştiği bir dönemde açıklanan asgari ücret düzeyi halkı yoksulluğa, işçileri açlığa mahkum eden bir iktidar tarafından yaratılan ekonomik krizin yine halkın omuzuna yüklenmesi anlamına gelmektedir.
Sefalet ücreti istemiyoruz. Sefalet ücreti istemiyoruz. Sefalet ücreti istemiyoruz.
Değerli dostlar, bir ülke düşünün ki emekli aylıkları asgari ücretin binlerce lira aşağısında kalsın. İşte bu ülke Türkiye. Partili Cumhurbaşkanı tarafından emekli aylıkları zam oranı %25 açıklanmışken bir başka sabah yine partili Cumhurbaşkanı kendisi ve şahsı tarafından %30'a çıkarılmıştır. 12 aylık enflasyon artış oranının %130'ları aştığı bir dönemde emeklilerin iradesi ve yaşam hakları yok sayılarak duyurulan bu artış oranları bizim açımızdan yok hükmündedir.
Dahası en düşük emekli aylığının 5500 TL'ye çıkarılması halihazırda 3500 TL'nin üzerinde aylık alanlar açısından bir anlam ifade etmemektedir. Örneğin 2022 Aralık ayında asgari emekli aylığının üzerinde 4300 TL aylık alan bir emeklinin aylığı başta konu %30 zam oranı uygulandığında 5590 TL'ye yükselecektir. Bu durumda en düşük emekli aylığının 5500 liraya yükseltilmesi sonucu bu emeklinin alacağı zam miktarı yalnızca 90 TL'dir.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Değerli arkadaşlar, taleplerimiz haklarımızdır. Hakkımız olanı istiyoruz biz. Bugün emeklilerin çok büyük bölümü asgari ücretin dolayısıyla açlık sınırının altında yaşam mücadelesi vermektedir. Emeklileri bir ülkede belirlenen en düşük ücret tutarından daha düşük maaşlara mahkum etmek kimsenin haddine değildir. Bir kez daha söylüyoruz. En düşük emekli maaşı asgari ücret düzeyinde belirlenmelidir. Emekliler de toplumun diğer kesimleri gibi ve hatta yaşam döngüsündeki yerleri gereği daha da yakıcı biçimde ekonomik krizden etkilenmektedir. Emeklilere resmi enflasyon oranında yapılan yüzdelik zamlar hiçbir anlam ifade etmemektedir. Yapılması gereken en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesinde olmak üzere tüm emekli maaşlarına asgari ücret zammı oranında zam uygulanmasıdır.
İnsanca yaşayacak ücret istiyoruz. İnsanca yaşayacak ücret istiyoruz. İnsanca yaşayacak ücret istiyoruz.
Değerli arkadaşlar, emeklilik sisteminin en büyük sorunu olan intibak sorunu çözülmelidir. Aynı koşullara sahip çalışanların farklı emeklilik koşullarına ve farklı maaşlara sahip olması emekliler arasında devasa eşitsizliklere yol açmaktadır. Şu anki sistem bir yandan tüm emeklileri yoksullaştırırken diğer yandan emekliler arasındaki adaletsizliği de derinleştirmektedir.
İntibak yasası çıkarılarak 2003 yılı öncesi ve sonrası emekli olanlar arasındaki eşitsizlik giderilmediği müddetçe tüm emeklilerin asgari yaşam standartlarına kavuşması mümkün değildir. Emekli bayram ikramiyelerinin açıklanan resmi enflasyondan dahi etkilenmeden 1100 lira olarak ödenmeye devam edilmesi de kabul edilemez. Bu ikramiye bayram ikramiyesi değil, emekli ikramiyesi adı altında değiştirilmeli ve hiçbir biçimde asgari ücretin altına düşmeden yılda iki ikramiye olarak ödenecek şekilde güncellenmelidir.
Tasarruf değil, ek zam istiyoruz. Tasarruf değil, ek zam istiyoruz. Tasarruf değil, ek zam istiyoruz.
Bir kez daha görüyoruz ki ülkenin ekonomik gerçekliğinden tümüyle uzak bir enflasyon oranı ve 3-5 puanlık bir refah payı ile emeklilerin yeni zam oranları müjdelenmek istenmektedir. Türkiye'nin emeklileri olarak diyoruz ki hazine katkılarıyla resmi enflasyon oranlarınızla haydi bu da bizden olsun diyerek verdiğiniz 3-5 puanlık refah paylarıyla emeklilere müjdelediğiniz yoksulluktur, açlıktır, zulümdür. Emekliler geçinememekte, barınamamakta, sağlık hizmetlerine erişememektedir. 7 milyon emeklinin çalışmak zorunda kaldığı bir ülkede emekliler asgari ücretin kat be kat altında aylıklarıyla yaşam mücadelesi veriyorsa, emekliler kara kışanın kapıyı çaldığı bugünlerde kışı soğukta ve karanlıkta geçiriyorsa, bu ülkenin iktidarı emeklileri yurttaş olarak görmüyor demektir. Bilsinler ki bizler de bu iktidarı muktedir olarak görmüyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Değerli dostlar, bir ülke düşünün ki işçisi aç, halkı yoksul, emeklisi ölümle burun burunayken iktidar eliyle açıkça halkın iradesinin gasp edilmesi uygulamalarına da her gün bir yenisi eklensin. İşte bu ülkede Türkiye. Henüz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun hukuksuz biçimde yargılanarak Mahkumiyet almasının üzerinden birkaç hafta geçmişken şimdi de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Halkların Demokratik Partisi'nin hazine yardımı hesabına politik blokaj konulması talebiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştur. Seçimlerin adil, temiz ve güvenli yapılmayacağının ilk adımları iktidar eliyle bugünden atılmaktadır. Ancak tüm bunlar zorbalığın temel yönetim biçimi haline aldığı günümüzde zorbaların kendi sonlarını kendilerinin hazırladığını göstermektedir. İşçinin, emekçinin, emeklinin, insan hakları savunucularının birlikte mücadele etmesiyle hukuksuzluk yerini hukuk üstünlüğüne, zorbalık yerini demokrasiye bırakacaktır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Burada bir kez daha ilan ediyoruz değerli arkadaşlar. İşçilere yapılan zulmün, emeklilere yapılan bu insanlık dışı zamların, antidemokratik uygulamaların, hukukun üstünlüğünün değil, üstünlerin hukukunun benimsendiği yönetim anlayışının karşısında yılgınlığa kapılmayacağız. Mücadelemizin evde, iş yerinde, sokakta, mahallede, mecliste ve her yerde devam edeceğini buradan bir kez daha belirtmek istiyoruz.
Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var.
Haklarımızın alıncaya kadar, eşitliğin ve demokrasinin hüküm sürdüğü yarınlar inşa edilene kadar susmayacağız, mücadelemize devam edeceğiz. Son söz olarak diyorum ki yaşasın DİSK, yaşasın Emekli Sen, yaşasın onurlu mücadelemiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sendika, inadına DİSK, inadına sendika, inadına DİSK, inadına sendika, inadına DİSK. Yaşasın DİSK, yaşasın Emekli Sen, yaşasın DİSK, yaşasın Emekli Sen, yaşasın DİSK, yaşasın Emekli Sen.
Değerli dostlar, tamam. Değerli dostlar, tekrar teşekkür ediyoruz katılımcılara ve basına. Çok çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.